Transfer Plus'tan herkese merhaba. Ben Ceyda Dönmez. Zeki Uzundurukan'la birlikte Galatasaray'ın gündemini konuşacağız. Transfere dair e, bakalım önümüzdeki sezona dair planlar ne? Bir şöyle üstünden geçelim. Zeki abi hoş geldiniz.
Evet. Hoş bulduk. Sen de hoş geldin. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. E, Galatasaray e, hazırlıklarına milli arada Antalya'da e, devam etti.
Evet.
E, istersen biz de transfere doğru geçerken şunu sorarak başlayayım sana. Okan Hoca bir sohbet toplantısı gerçekleştirdi basın mensubu arkadaşlarımızla.
Evet.
Ve o sohbet toplantısında transferlerden ben sorumluyum, e, yapılan transferlerden açıklamasını yaptı.
Doğru.
E, doğalı tabii ki e, hocanın sorumlu olması. E, bu nasıl yansıyacak önümüzdeki sezona? Okan Hoca'nın bu açıklamasını nasıl değerlendirirsin?
Yani e, burada aslında bir anlamda Erden Timur'a, Sportif A Ş Başkan Vekili Erden Timur'a da sahip çıkmış oldu. Çünkü geçen yıl son anda yapılan, hazır olmayan transferler, işte Ziyech gibi, Tete gibi, Ndombele gibi, e, Zaha gibi oyuncularla ilgili e, Erden Timur yıpratıldı. İşte hazır olmayan bu oyunculara niye bu kadar para verildi diye. E, gerçi Erden Timur defalarca bunun altını çizdi. Neden böyle olduğunu anlattı ama bir yerde de çok eleştiri aldı. Bir önceki şampiyonluk sezonunda e, çok başarılı on üçüncülükten sonra takım yeni bir takım kurdu. Takım uzak ara şampiyon oldu. Ee, aynı beklenti vardı fakat yeni transferlerle ilgili eleştiri aldı. Şimdi Okan Hoca tamamen kendi üzerine alıyor her şeyi. Yani yeni sezonda yapılacak transferlerle, yaz döneminde yapılacak transferlerin sorumlusu benim demeye getiriyor durum. Doğrusu da bu. Teknik direktör çünkü oyuncu ister, listeyi verir. E, ta, tek yetkili benim demeye getiriyor. Scout ekibinden gelir, menajerlerden gelir ama ben seçeceğim. E, oyuncuyu alacağız. Hani Rafa Silva sorusu üzerine bu konu açıldı. Çünkü hani Portekiz'in Record gazetesinde Galatasaray'ın e, Rafa Silva'ya bir teklif yaptığı şeklinde bir haber. O akşam biz A Spor'da takım oyununda uzun uzun konuşmuştuk bunu.
Evet.
İşte oyuncunun Benfica ile sözleşmesi bitiyor. E, devam etmeyecek. Bu sene işte Benfica'da kırk dört maçta on sekiz gol, on dört asist yapmıştı. E, ve Okan Hoca'ya bu sorulduğunda hani Rafa Silva gibi oyuncuları elbette ki isterim diyor ve şunu da altını çiziyor. Sözleşmesi biten, sezon sonunda sözleşmesi biten e, kaliteli oyunculara ilgili hani çalışma yapacağız dedi. Bunlardan biri de aslında Rafa Silva olduğunu işaret ediyor. Ama oyuncunun da biliyorsun o dönemde hani Record'un manşetinde de vardı. on buçuk milyon euro imza parası istediği oyuncunun, e, işte Galatasaray'ın üç milyon euro önerdiği, Rafa Silva'nın yıllık dört milyon euro istediği üç yıllık sözleşme. E, sonrasında zaten Rekord Gazetesi'nin muhabiri de e, Yani bu mali şartlarda bu ma- e, transferin, Türkiye'ye Galatasaray'a transferinin zor olabileceğini söylemişti Rekord Gazetesi'nin muhabiri o haberi devam ettirdiğinde. Çünkü hani hem e, Avrupa'dan e, taleplerin olacağını e, Rafa Silva'ya hem de Arap Yarımadası'ndan, Katar'dan, Suudi Arabistan'dan da teklifler gelebileceğini e, işaret etmiş orada. Ama bildiğimiz şu, Benfica ile devam etmiyor. Bu Erden Timur'a da soruldu Rafa Silva. E, bu Rafa Silva gibi birçok oyuncu listemizde olabilir dedi. Yani Galatasaray Rafa Silva ismini yalanlamıyor ya da ilgilenmiyoruz demiyor. Ama ilgilenmek başka, transferini gerçekleştirebilmek başka. Yani maliyetli bir oyuncu. Evet, bonservisi yok ama imza parası epey yüksek. Ama Galatasaray için çok çok önemli bir oyuncu olur. E tabii bir oyuncu daha vardı. Aslında konu biraz o. E, Sadio Mane. O da uzun süre e, medyayı, kamuoyunu meşgul etti. Galatasaray taraftarlarında heyecan yarattı. İşte Suudi Arabistan'da aradığı ortamı bulamadı.
Evet.
Biliyorsun e, Bayern Münih'te oynarken bir anda bir teklif geliyor ve e, Suudi Arabistan'ın yolunu tutuyor. Al Nassr'da oynuyor. E, orada da e, Jesus'un takımı uzak ara yaptı bunlara. Yani e, yanılmıyorsam bir on puanlık ya da on iki puanlık fark olabilir. Al Hilal'le arasında on iki, üçüncü sıradalar. E, burada tabii Sadio Mane niye gitti Suudi Arabistan'a? Çünkü yıllık kırk milyon euro maaş verdiler, ücret verdiler. Mesela Benzema iki yüz milyon euro derken o furyada Mane de gitti Bayern Münih'i bırakıp ama e, her şeyin para olmadığını anladı. Teknik direktörü e, yanılmıyorsam Luis Castro'ydu. Al Nassr'ın teknik direktörü.
Evet.
Yıldızı bir türlü barışmamış e, Castro'yla. O yüzden hani Avrupa'ya dönmek istiyor. Bu defalarca dile getirildi. Avrupa derken hani Galatasaray'da menajeriyle e, bir temas kurmuş o dönemde, bu haberlerin çıktığı dönemde. E, menajerinin hatta ismi de var. Bakary Cisse. E, ve Bakary Cisse'ye şunu soruyorlar. Hani Avrupa'yı istiyor, işte e, Galatasaray'ı düşünür mü? E, yani yıllık ücretinin çok fazla kazandığını biliyoruz. E, yani bu rakamlara Galatasaray olarak çıkamayız ama ona e, müthiş bir kulüp ortamı sağlarız. Hani Avrupa'ya bir kulüp, İstanbul, işte Galatasaray'ın taraftarları, Şampiyonlar Ligi. E, menajeri de e, yani Sadio Mane ile bu durumu görüşebileceğini ama şu an için e, ne Galatasaray ne de başka kulüple ilgili karar aşamasında olmadıklarını, sezon sonunu bekleyeceklerini e, söylüyor. E, tabii ki e, Suudi Arabistanlı gazeteci aslında ilk bu haberi yirmi gün önce duyurmuştu. O şunu söylemişti. Hani e, geçmişinde Liverpool, Bayern Münih gibi e, üst düzey takımlar olan Sadio Mane e, Ki Suudi Arabistan'ın gazetecinin ismi Halid bin Abdülaziz. O şunu söylüyor. Yani Al Nassr'da işte Luis K hocasıyla e, bir türlü o sıcaklığı yakalayamadığı e, ve hani aradığı ortam bulamadığı için tekrar Avrupa'ya dönüş yapma hazırlığında işte Sadio Mane. Bu kulüplerden biri Galatasaray olabilir e, ifadesini kullanmıştı. Bunun üzerine e, Galatasaray, işte Mane neler var neler yok o konuda e, bir takım haberler yaptık biz de Fotomaç'ta, A Spor'da zaman zaman söyledim ben bunu. E, yani Mane iyi kazanıyor orada. iki bin yirmi altıda bitiyor sözleşmesi, daha var. Galatasaray eğer Mane yani Galatasaray'da oynarım derse burada yapabileceği tek şey kiralamak olur. Çünkü yirmi milyon euro alan bir oyuncu, kırk milyon euro alan bir oyuncu pardon, e, öyle beş altı milyon eurolara oynamaz gelip Türkiye'de. Zaten para için gittiği için Bayern Münih'ten hani bir gideyim orada bir vurgun yapayım.
Evet.
E tamam, parayı aldı cebine koydu da mutlu değilsin. E Avrupa'ya şimdi tabii dönebilir ama yani zor. Kaldı ki e, Bayern Münih'e de yanılmıyorsam kırk milyon euroya yakında bir bonservis ödedi e, bildiğim kadarıyla e, Al Nassr kulübü. Hani bu haberi yapıyor e, Suudi Arabistanlı gazeteci ama hani ekonomik anlamda bir mantık çerçevesinde oturtmaya kalktığımızda imkansız görünüyor. Ama imkansız gibi görünen işte Ndombele'de kırk milyon euroydu mesela bonservisi iki yıl önce. Galatasaray'a geldi, Icardi geldi. Yani bir şekilde Galatasaray hani yok artık diyebileceğimiz, imkansız gibi görünen transferleri de yapmayı bir şekilde başarıyor. Yani e, biz de haberci olarak bu transferlerin yüzde beş bile gerçekleşme ihtimali olsa bile çıkan haberdir. E, ilgi çeken bir haberdir. Galatasaray'da böyle yıldızları getirebildiği için Galatasaray Fenerbahçe e, Sadio Mane haberini yaptık. E, önümüzdeki günlerde yine yaz transfer dönemine doğru Mane ile ilgili yeni haberler de çıkabilir. E, ama bildiğimiz gerçek e, ekonomik olarak şu anda pahalı bir oyuncu. E, diğer taraftan Rafa Silva'ya bakarsan o transferi Galatasaray gerçekleştirebilir. Çünkü hani on buçuk milyon euro imza parası ister de beş altı milyon euro taksitler halinde ödeyebilirsin. Ee, Zaha'ya altı yedi milyon euro verdiğin yerde Rafa Silva'ya beş milyon euro, hani dört milyon euro istemiş ya, Galatasaray üç, üç buçuğa anlaşabilirsin ki daha genç bir oyuncu. Yanılmıyorsam yirmi, yirmi sekiz yaşındaydı galiba.
Ama bunun için önce tabii e, mevcut kadronda biraz bütçeyi düşürmen gerekir o transferleri gerçekleştirmek.
Ya da otuz yaşında da olabilir, pardon. Tabii ama şimdi gidecek ola, gidecek oyuncular olduğunu varsayarak zaten bunu konuşuyoruz. Mesela Zaha ile yolları ayırabilir Galatasaray. Zaha'nın Antalya kampındaki röportajında biz yayındaydık.
Ben dedi Premier Lig'de on yılımı verdikten sonra başarılı oldum dedi. Şaşırdım. Dedim ki ya Zaha on yıl istiyor Galatasaray'dan iyi oynamak için. Hani komik de aslında. Hani bir çeviri hatası mı var anlayamadım. Hani daha Galatasaray'da ilk yılım benden çok şey bekliyorlar. İngiltere'deki performansını bekliyorlar dedi. Hani Crystal Palace'taki o müthiş dönemlerini anlattı herhalde. on yılda ben oralara geldim dedi. Şimdi Türkiye'de Galatasaray'da birinci yılım dedi. Ama Galatasaray'da ikinci yıl, yani birinci yılında çok iyi bir performans değil. dokuz gol yanılmıyorsam dokuz golü var.
Evet.
Çok değil. Ee, piyasası olduğu için belki Galatasaray yollarını ayırabilir. Gidebilecek oyuncular var işte. Kerem belki gidebilir. Barış Alper'e çok çok talip olduğunu biliyoruz. Onlardan biri gidebilir. Yani bir bütçe oluşturduktan sonra ancak Rafa Silva, işte Mane, o bu gündeme gelebilir ama yine Galatasaray'da Okan Hoca şunu demedi. Yani biz kadromuz zaten geniş, transfer yapmayacağız demedi. Ama şunu söyledi.
Tabii.
Yani sezon sonunda sözleşmesi biten iyi oyuncularla transfer etmeye çalışacağız dedi. Bunlardan biri işte Rafa Silva.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Zeki Uzundurukan.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık yorumlarınız, değerlendirmeleriniz için.
Senin de.
Ee, artık her an yeni gelişmelerle karşınızda olabiliriz diyelim izleyenlerimize de.
<laughs> Evet.
Bizi takip etmeyi unutmayın. Videolarımızı beğenin. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.